Çok sert ve acımasız mizacının altında haylaz, yaramaz, söz dinlemez, küçük bir çocuk gizli aslında.
Allah kahretsin ya! Neredesiniz şerefsizler? Cem, döndün mü merkeze sen? Şimdi sana iki kişinin eşkalini veriyorum.
Memoli abi! Memoli abi! Ne oldu? Yakaladın mı adamları?
Yok, kaçtılar Rambo'cum. Ama bizim ekiplere eşkallerini verdim, sabaha kadar alınırlar, mutlaka bir yerden alınır.
O zaman bunları da al. Lazım olabilir Memoli abi. Malum şahısların robot eşkal resimlerini çizdim. Buradan bakarak bulursunuz adamları.
Çok sağ ol Rambo'cum. Sen olmasan ne yaparız hiç bilmiyorum ben. Gerçekten.
Ah ah! Şu gerçeği bir de polis akademisindeki hocalar görseler. Yedi kere sınava girdim. Kale bile almadılar beni ya.
Gel buraya gel. Üzülme Rambo'cum. Sen benim gözümde çoktan polis oldun. Hatta rütbe bile atladın.
Hadi be.
Tabii ya.
Sağ ol Memoli abi.
<laughs> Eyvah, annen geliyor.
Berk! Berk! Aa Memoli Bey evladım. Aa Berk, sen hala mı yerlere basıyorsun evladım?
Anne, şu anda polislik kariyerimle ilgili çok önemli bir dönüm noktası yaşıyorum. Şu anda sırası mı taşın yerin terliğin ya?
Sen ne biçim konuşuyorsun anneciğim annenle Memoli abinin önünde? Çok ayıp ama. Merhaba Memoli Bey evladım.
Merhaba Güzin teyzeciğim. Ben de yukarı çıkayım artık. Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar evladım. Yine bekleriz.
Mecburen kapınızın önünden geçiyorum her gün. Görüşürüz.
Aa Berk, sen hala yerlere basıyorsun evladım. Çabuk ayağına terlik giy. Karnın ağrıyacak sonra.
Ya ben burada bir başkomiser yardımcısı olarak görevden göreve koşuyorum. Sen hala bana karnın ağrıyacak diyorsun anne ya.
Olsun evladım. Sen ayağına terliklerini giy. Öyle koş görevden göreve. Dur bakayım dur. Aa, aa, senin sırtın da terlemiş. Hemen bir havlu koyalım sırtına. Ceyranda durma böyle. Hadi gir içeri. Çabuk gir.
Anne bak. Şu polis akademisini bir kazanayım, mezun olayım. İlk önce seni tutuklayacağım ha.
Bak hala konuşuyor. Gir içeri çabuk gir. Yürü.
Memoli.
Efendim Belgin ablacığım.
Ha, neler oluyor oğlum?
Bir şey yok Belgin abla. Ha, iki tane şüpheli adam vardı, onun peşinden koşturuyordum ondan.
Yok yok, ben onu sormuyorum. Benim mutfakta aydınlığa bakan pencere var ya.
He.
Oradan burnuma nefis yemek kokuları geldi. Aşağıya baktım. Kokular senin mutfaktan geliyor.
Benim mutfaktan.
Hı hı, valla ben bir şey anlamadım. Sen ne zaman yemek yapmayı öğrendin Memoli?
Ee, şey pişirmiştir yemeği Belgin abla.
Kim pişirmiştir?
Bana bir misafir geldi de Belgin abla. Köyden. Zeyno'nun köyünden yani.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki kim geldi?
Memoli? Geldin mi?
Ne oldu? Yakaladın mı o yılanın oğullarını?
Yok, kaçtılar. Ama yakalayacağız en kısa zamanda biz onları, merak etme sen.
Merhaba. Ben Memoli'nin üst kat komşusuyum. Belgin. Hem onun manevi annesi sayılırım.
Öpeyim teyzeciğim.
<laughs> El öpenlerin çok olsun. Adın ne senin kızım?
Ezo'dur benim adım.
Ezo. Ah. Adı da yüzü gibi güzelmiş. Öyle değil mi Memoli?
Hı hı.
Sen neden geldin İstanbul'a kızım?
Öyle gelmem lüzum etti, geldim teyzeciğim. Memoli de sağ olsun kıyamadı, evini açtı bana.
<laughs> Memoli'm hiç kimselere kıyamaz. Tertemiz kalpli, iyi yürekli, pırlanta gibi çocuktur o. Bu güzel yemekleri sen mi yaptın?
He, Memoli adamların peşinden koşmuştu. Ben de beklerken boş durmayayım dedim. Akşam için öyle dolapta bulduğum biberle, etle, kıymayla bir şeyler pişirdim.
Hı hı. Maşallah. Hem güzel hem hamarat. Görüyor musun Memoli? Ee, neyse ben sizi daha fazla lafa tutmayayım. Sofraya oturun, yemekler soğumasın.
Sen de buyursaydın teyzeciğim, kokmuştur.
Ay yo yo, siz baş başa yiyin. Ha? Böylesi daha güzel.
Yok canım, baş başaya gerek yok Belgin abla. Gel sen de birlikte yiyelim, gel.
Hayır, siz baş başa yiyin. Öylesi daha güzel olur. İşte konuşursunuz, birbirinizi tanırsınız.
Ben bir yemeklere bakayım.
Memoli, çok güzel kız.
Ya Belgin abla.
Beğendim. Sus.
Memoli,
Efendim köylü kızı.
o iki yılan bir daha gelmez değil mi buraya?
Ben varken gelemezler.
Sen hep olacak mı peki?
Yarına kadar ikisini de yakalamış oluruz. Sonra da sizin köyün jandarmasına haber veririz, gerekeni yaparlar. Rahat rahat dönebilirsin köyüne daha sonra yani.
Ben hiç dönmesem köye, hep burada senin yanında kalsam olmaz mı Memoli? Zeyno abla gibi. Ha? Ne güzel olmaz mı?
Ben bir duş alıp üstümü değiştireceğim.
Ee, o zaman ben de sofrayı kurayım.
Polis geliyor, polis.
Polis bizim peşimizdeyken nasıl yapacağız bu işi ağabey? Nasıl keseceğiz bu Ezo'nun cezasını?
Gün ola hayrola kardeşim. Önce bu geceyi geçirecek zula bir yer bulalım. Yarın kafamızı toplar bakarız bir çaresine. De haydi. Gel gel.
Ya sen otursaydın ben alırdım tencereden. Hastaneden yeni çıktın sen bugün.
Yok, ben iyiyim artık. Seni buldum ya. Her şey daha iyi olacak bundan sonra.
Sağ ol. Eline sağlık.
Önce bir tadına baksaydın da... Ondan sonra söyleseydin elime sağlık mı değil mi? Ee, nasıl olmuş? Beğenmedin mi yoksa?
Yok. Tam tersine harika olmuş. Çok beğendim. Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun. Ben artık her akşam yaparım sana bu yemekten. Yarın bir ara pazara